Düşünüyor. İntis ayarı bulunca Notlarını alıyor Şöyle bir okuyunca Bir anda vazgeçmiyor Volkan bakıyor Volkan Öge uyuyor Asansöre biniyor Asansörden iniyor Çıkıp yüksek yerlere Alka selam veriyor Alakasız bir yerde koşuyor Volkan öne bitiyor Duvara yaslanıyor Biraz nefesleniyor Uzaklara bakarken Gözleri hep dalıyor Uykusunu almışsa Pek bir hoş görünüyor Yok eğer almamışsa Sürekli küfrediyor Gece gündüz demiyor Sürekli küfrediyor